Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size ikinci sınıf ders programından bahsedeceğim. Şimdi bir arkadaşımdan rica ettim. Yine Türkiye'deki ikinci sınıf ders programını aldım. Ve bizdeki ders programıyla birlikte karşılaştırmasını yapacağım. Hangi dersler var, hangi dersleri alıyorlar. Öncelikle ders saatlerinden bahsetmek istiyorum. Bizim ders saatleri birinci sınıfa oranla birazcık arttı, öyle söyleyebilirim. Yani geçen sene pazartesi, salı ve cuma günleri 11'de çıkıyordu. Çarşamba ve perşembe 12'de çıkıyordu. Şimdi tam tersi, çarşamba ve perşembe 11'de çıkıyor. Diğer günler 12'de çıkıyor. Şimdi Türkiye'deki ders saatlerine bakıyorum. Yani aldığım bir devlet okulunun ders saatleri 6 saatlik bir ders görünüyor. Şimdi pazartesiden başlayarak kıyaslamaları yapacağım. Birinci saat pazartesi hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, müzik ve oyun ve fiziki etkinlikler. Galiba bu oyun ve fiziki etkinlikler beden spor <laughs> dersi diyebildiğimiz ders değilmiş galiba. Sınıfta oynatılan oyunlarmış. Arkadaşım öyle bahsetti. Bizim de yine aynı şekilde Deutsch Deutsch, yani yine okumak gibi düşünebiliriz. Matematik, matematik, Kunst diye bir ders var. Şimdi ben bunların fotoğraflarını <laughs> size koyarım. Kunst, sanat, işte olma sorduğum zaman ne yapıyorsunuz bunu dediğimde şey, kesme yapıştırma gibi şeyler yapıyorlarmış. Yani Türkiye'deki etkinlik dersi gibi bir şey. Şimdi salıya bakıyorum. Salı günü hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, serbest etkinlikler, oyun ve fiziki etkinlikler diye geçiyor. Bizim de iki ders spor dersimiz var. Yine Türkçe gibi işte Deutsch dersimiz, yani Almanca dersimiz var, okuma yapıyorlar. Matematik dersi var. Bir de Werken diye bir ders var. Yani çalışma olarak geçiyor. Bu da yine etkinlik ama farklı etkinlikler yaptığını söyledi. Bu derse başka bir öğretmen giriyor. Onunla birlikte farklı şeyler yapıyorlarmış. Şimdi çarşambaya bakacağım. Çarşambada hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, görsel sanatlar, İngilizce, İngilizce. Bizde İngilizce yok maalesef. Galiba 3. sınıfta başlıyor İngilizce. Yabancı dil olarak herhangi bir eğitim almıyorlar şu an için. Bizde çarşambadan bahsedeyim. Deutsch, matematik, adını gerçekten söyleyemiyorum. Şuraya yazacağım zaten. Genel eğitim olarak geçiyor Türkçesi. Sorduğum zaman işte bu derste ne yaptınız dediğim zaman işte Türkiye'deki hayat bilgisinin karşılığı gibi anlattı bana konularını. Ve müzik dersimiz var. Perşembeye bakıyorum. Hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, serbest etkinlikler, oyun ve fiziki etkinlikler diye geçiyor. Bizdeki perşembeye bakıyorum şimdi. Deutsch, matematik, Förderunterricht diye bir şey yani. İsmini yazarım şuraya gerçekten. <laughs> Özür diliyorum Almancam için. İyileştirici eğitim gibi bir şey geçiyormuş galiba. Bu derste de yine aynı şekilde işte kağıtlarla bir şeyler yaptığını söyledi. Farklı bir öğretmen giriyormuş.
Ve din dersi var. Cuma'ya bakıyorum. Hayat bilgisi, Türkçe, Türkçe, matematik, oyun ve fiziki etkinlikler, oyun ve fiziki etkinlikler. Bizde de Cuma günü Deutsch Deutsch, yine bir ders spor dersi koymuşlar. Matematik var. Bir de genel eğitim. Yine ismini dediğim <laughs> gibi yazarım. Aynı şekilde böyle hayat bilgisi gibi anlatılan bir dersmiş. Evet, hafta bitti. Yani Türkiye'den farklı olarak biz dediğim gibi yabancı dil dersimiz yok şu an için. Yani İngilizce alacak ama galiba seneye diye biliyorum ben. Onun dışında bizde din dersi var. Mesela Türkiye'dekinde din dersi yok. Aslında şöyle bakarsak fark olarak işte dediğim gibi din dersi ve İngilizce olarak görünüyor. Onun dışında diğer Türkiye'deki ders programında işte serbest etkinlikler, oyun ve fiziki etkinlikler falan aynı şekilde bizde de yoğunlukta. Geriye kalan dersleri de Türkçe, matematik gibi düşünebiliriz aslında. Yani çok bir fark bu ikisi görünüyor gibi. Bir de şöyle bir şey var. Türkiye'deki ikinci sınıf öğrencisinin işte bütün derslerine kendi öğretmeni giriyor ama bizde bu dediğim görsel sanatlar gibi olan derslerde farklı farklı öğretmenler girebiliyor. Ve müzik dersinde müzik odasına gidiyorlar. Orada başka bir öğretmen var. O ilgileniyor ve din dersini başka bir öğretmen anlatıyor. Onun dışındaki diğer dersleri hepsini kendi sınıf öğretmeni anlatıyor. Bizde ekstradan şöyle bir durum oldu. Geçen seneki gibi oldu. İlk önce bir liste verdiler. Oryantasyon listesi gibi bir haftalık bir farklı bir ders programı vardı ve saat 11'de çıktı ilk bir hafta. Sonrakinde bu listeyi verdiler. Bu listede de hepsinde zaten ders saatleri yazıyor ve geçen seneki gibi olduğunu düşündüğüm için bu sefer erken çektim ders programı listesini. Çünkü bu kalıcı oluyor. İki tane. Yani ilk bir hafta oryantasyon haftası diye geçiyor. Sonraki verilen liste yani senenin devamı olarak geçiyor ders programı. Türkiye'deki listenin değişeceğini düşünmüyorum bu arada. Herhalde senede bir defa yani dönemin başında veriliyor ve ona uyuluyor sene sonuna kadar. Evet, ders programı ile ilgili benim söyleyeceklerim bu kadardı. Türkiye'deki ve Almanya'daki ikinci sınıf ders programı listesinin karşılaştırmasını yaptım. Çünkü merak edenler vardı hani hangi dersleri alıyor acaba ekstradan diye. Zaten bu sefer çok bir farklılıklar yoktu gibi geldi bana. Bir de siz zaten yorumlara yazarsınız eğer farklı bir şey gördüyseniz. Belki sizin okullarınızda veya Türkiye'de özel okul, devlet okul farkları olduğu için belki daha farklı dersler de olabilir ikinci sınıf için ek olarak, bilmiyorum ama bu normalde ikinci sınıf ders programı Türkiye'deki. Bizdeki de bu. Burada bizim bulunduğumuz eyaletteki ders programı. Evet, inşallah bu sene de güzel bir yıl olur bizim için. Birazcık daha zorlaşacak çünkü okumalar daha fazlalaştı. Harf değil de bu sefer metinler çıkmaya başladı. Yani onları okuyacak. İnşallah güzel bir sene olur hepimizin çocukları için diyorum. Evet, ikinci sınıf ders programları ilgili benim söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın.